Nevşehir Belediyespor'un hafta sonu evinde oynayacağı Batman Petrol Spor müsabakası için kırmızı beyazlı yönetim açık tribün bilet fiyatlarının beş T L olarak belirlendiğini açıkladı. Yönetim, grubun iki güçlü ekibinin karşı karşıya geleceği müsabaka için maç günü bilet alacak olan ilk bin elli kişiye ise Nevşehir Belediyespor atkısı hediye edileceğini duyurdu. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Nevşehir Belediyespor, on dört Kasım Pazar günü Gazi Stadı'nda grubunda namağlup lider olan Batman Petrol Spor ile karşılaşacak. Ligin zirvesi için büyük önem taşıyan müsabaka öncesinde kendi evinde taraftarlarının da desteğiyle galip gelmek isteyen Kırmızı Beyazlı yönetim açık tribün için bilet fiyatlarını beş T L'ye düşürdü. Başta Meteresliler taraftar grubu olmak üzere Nevşehir Belediyespor'a gönül veren tüm Nevşehirlilerin büyük ilgi göstermesi beklenen müsabaka pazar günü saat birde başlayacak. Bu önemli müsabaka öncesinde Nevşehir Belediyespor'dan yapılan açıklamada maç günü bilet alacak olan ilk bin elli taraftara Kırmızı Beyazlı Kulübün atkısının hediye edileceği duyuruldu.